Şimdi maça gelirken en başından geleyim yine. Çok iyi bir kamp dönemi geçirmiştik. İyi oyuncular hem bu kamp döneminde hem lig başladıktan sonra iyi oyuncular takviye ettik. İlk haftayı bay geçtik. Oynadığımız ikinci hafta bizim için ilk haftaydı. Orduspor gibi ciddi bir ekiple oynadık ki deplasmanda Adanaspor gibi bir takıma 4 gollü bir galibiyet almışlardı. İlk maçta Orduspor karşısında ilk yarı bunun sıkıntısını çektik. Moralli bir takıma karşı oynadık. Maç ritmini tam yakalayamamıştık. İlk yarı bizim için sıkıntılı geçmişti. Ama maçın ikinci yarısında gerçek kimliğimize bürünüp pozisyonlar yakalayıp bunları gole çeviremedik. Bir puanla dönmek zorunda kalmıştık. Ama şehrimizdeki ilk maçımızdı bu bizim. Karşıyaka'da çok ciddi bir rakip. Çünkü Urfa gibi kadrosu çok iyi olan bir takımla deplasmanda oynayıp bir puan almışlardı. 2 gol atıp bir puan almak önemliydi. 2-2'lik bir galibiyetle oradan dönmüşlerdi. Ertesi hafta içeride Adanaspor'u mağlup edip çok moralli bir şekilde bize geldiler. Maç ritmini yakalamış bir takımdı. Ki biz bu maç ritmine yavaş yavaş gireceğiz. Çünkü dediğim gibi ilk hafta bay geçip ikinci hafta deplasmanda bu hafta ikinci maçımızı oynayıp ligin başında maç ritmini yakalamak çok önemlidir çünkü. 3 maç oynamış, 3 resmi maç oynamış bir takımla oynadık. Ama bu maça çok iyi başladık. Maçın başından itibaren girdiğimiz pozisyonlar vardı. Golü bulmakta biraz uzadı. Bu biraz sıkıntı yaratmaya başlamıştı ki ondan sonra gol geldi. İlk yarısı 1-0 yine iyi bir oyuna kapattık. Maçın ikinci yarısı bizim açımızdan çok daha iyi geçti. Pozisyon vermeden 2 gol daha atarak 3-0 kazandık. Bizim için çok iyi başlangıç oldu kendi şehrimizde bu galibiyet. Umarım bu galibiyet şehirde yavaş yavaş oluşmaya başlayan birliktelik havasını da beraberinde getirir.
Ama maç hava şartlarını söylemeye gerek yok zaten. Siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Biz saha içinde, siz saha dışında. Futbol oynamaya çok elverişli değildi. Maçın yorumuna gelecek olursa çok iyi dakikalarda golleri bulduk. İlk yarının ortasında, ikinci yarının başlarında. Bu da rakibin gardının düşmesine neden oldu. Skor avantajını da ele geçirdikten sonra topun kontrolü de daha fazla bizdeydi. Kendi sahamızda ilk seyircimizin önünde lige galibiyetle başlamak istiyorduk kendi sahamızda. Bu oldu çok şükür. İyi bir takım, çok kaliteli oyunculardan kurulu bir takım. Ama bir galibiyet takımın çok çok iyi bir takım olduğu anlamına gelmiyor tabii ki. Bu seriyi sürdürmemiz gerekiyor. İçeride dışarıda geçen hafta da yenemesek de deplasmanda almış olduğumuz bir puan bizim için iyiydi.
Tabii Mersin İdman Yurdu bildiğiniz gibi çok köklü bir kulüp. Geçen sene yaşamış olduğu şanssız bir sezondan sonra bu sezon şampiyonluk için oynayan bir takım oluşturuldu. Tabii ki bu yolda hepimiz çok zor geçeceğini biliyoruz. Bunu ilk maçta zaten fark ettik. Ordu maçında kendimizi sınadık diyebiliriz. Hatalarımızı gördük. Bu gördüğümüz hataları bu maçta uygulamamak adına hocamızla beraber antrenmanlarda çok iyi çalışmalar sergiledik.
Ve bugün zaman zaman bunu başardığımızı düşünüyorum. Öncelikle şunu da söylemek isterim ki taraftarımıza, bizi destekleyen taraftarımıza çok çok teşekkür ederiz.
Öncelikle ilk yarı iyi oynadığımızı düşünüyorum. İlk yarı iki pozisyonumuz var. Eğer değerlendirebilseydik tabii oyunun şekli böyle olmazdı. Ama ikinci yarıda Mersin İdman Yurdu daha ağır bastı ve galip gelmesini bildi. Biz tabii önümüze bakacağız. Şimdi bu mağlubiyetlerden sonra tabii biraz da bazı klasik sözler var. Yani top da biraz sizi sevecek yani. Bugün bizi top hiç sevmedi. Onun için mağlup olduk. Mersin İdman Yurdu'nu tebrik ediyorum galip geldikleri için.
Bizim için zor bir maçtı. Zor bir deplasman olacağını biliyorduk. Bugün mağlubiyetle ayrıldık. Futbolun içerisinde tabii mağlubiyet de var. Önemli olan bu mağlubiyetten ders çıkarmamız. 2 hafta şimdi bir ara var. Önümüzde Orduspor maçı var. Bu 2 haftalık arayı en iyi şekilde değerlendirmek istiyoruz. Eksiklerimizi görüp bunları giderip Orduspor maçına en iyi şekilde hazırlanacağımızı düşünüyorum.
Ya öncelikle zor bir deplasman gerçekten. Hani sadece bizim için değil, ligdeki bütün takımlar için zor bir deplasman. Biz yeni bir takımız. Yani hocamızın söylediklerini yani yapmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Gün geçtikçe, yani haftalar geçtikçe eminim daha iyi olacak. Çünkü abilerim, kardeşlerim elinden gelen her şeyi yapıyorlar. İyi niyetle çalışıyorlar sahada. Herkes mücadele ediyor. Bunu zaten hani ileriye yansıtırsak bence hani çok iyi şeyler yapacağımıza eminim.